Sen sen mi lan ya?
Böyle ben varım ya. Sen de gel istersen. Bir, bir şey yok zaten yani hiç. Sis falan mı? iki x var.
Hadi
Oğlum hiç silah yok lan. Ha tam şey bu silah buldum.
oğlum mermisi alalım. Mermisi mermi alalım.
Yakınlaşalım. Ama bende hiç seri sıkan bir silah yok ya.
Aldım ya.
Hep Uzi ile Thompson var.
Bak ya. Ben tam sınıfım.
Benim unutamazdım seninkinden neymiş? Oğlum senin ön hurda bir sıkan var ha. Daha, daha bak hor adamlar var.
Burada ha. Hadi gel gel arkama gel.
Horda ya.
Koru lan beni.
Oldu oldu.
Koru lan hadi tamam.
Thompson'da bir tane sıkayım ona.
Ha devrim yok ki. Ben iki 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 Allah sana mı?
Hiçbir silah da yok ama bir tane vurdum. Şuraya bakak ya. Oha Thompson'da elli tane mermi var. Scope bulsam yeter herhangi bir tane. Daha birini gördüm.
Çıkamıyorum hadi buradan.
Tam ben alırım ya. Oğlum ne şöyle.
Ya düşmüş bana aşağıya. Ya nasıl çıkacağım oradan ya? Of. Kanka Aydın çık gel bir oradan.
Geldim.
Ben seni içeri yardıma sokayım ben.
Geldim ya. Bir dakika bekle.
Ha.
Sıkıyor ama oğlum. Hangarındakiler var ya. Çok bir sıkıyor ya. Bayılta yazdılar. Ha aradan çıktın bir yerine.
Burada burada. Kaybolmuş. Burada adam.
Bottur. Bottur lan belki.
Bot değil lan. Çıktı bir kaçtı gitti. Gel kan bunu buradan ben size bana. Bir şey bırakmasın.
Hadi küfür etme be.
Yani bir şey bırakmasın.
Senden kaç kilo var? Bir kilo var mı?
Evet.
İyi. Bende de iki kilo var. Ben de burada bekleyeceğim, tamam mı? Onlar senin yanına dur. Çıktın daha yolda. Paramparça geçeceğiz beraber. Tamam mı?
Tamam tamam. Ben kan ben kan kızım.
Gidelim hadi, bunlar geldi yok ya. Gidelim oraya, gidelim gidelim.
Hı?
Bunlar gelmeyecek. Ama kodum renkleri bir gerçek gerçek Anasını sikeyim ya.
Kanka kanka. Haydi bir daha karşıda. Bir de kanka sağ kanka karşıda. Gördün gördün.
Hani.
Orada kanka orada. Kanka orada. Haydi sana düşmeye kavar kanka kendini kavar.
Karşını direkt bitireyim mi?
Bitirelim mi ya?
Ya ya yakınlaşık böyle bitireyim, karşını bitireyim direkt.
Ben bir sattım ama. Ne yapmadım oğlum? Sadece bas, basıyor muydun?
Evet.
Tamam, ay tam arkadaşını alıyorum. Ay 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 kaç kaç kaç. Arkadaş gelecek buradan kaç. Abi oraya bir şey on iki on iki gel gel bir şey gel. Gel gel bir şey on iki. Aldım oraya. Nasıl ölmedi? Ha sonunda öldü amına koyayım lan.
İkisini birini aldım lan. Of, bunda mini mini sekiz x var ya. Bende hiç kante var mı?
Var senin.
Ne var?
Kardeşim full X var bir de D P M dört yüz var.
Ben miniye geçtim.
Kanka. Vallahi kanka. Full cover oynadım yani.
Direkt bassak zaten hiç beklemedik.
Ne yapayım koşuyorum lan? Ya sağıma bir ayı geliyor ya.
Bin bin. Ben, ben sürerken sen bas.
Ne yapıyorsun?
Arkandayım arkanda. Şimdi önünde önünde var, bir de alan yaklaştıkça alan daha çok vuracak ha.
Hı?
Şimdi alan yaklaştıkça alan daha çok vuracak bak.
Niye?
Görüyor musun? Fark et bak. Bu oyunun kuralı böyle. Alana ne kadar yaklaşırsan o adam onu çok vuruyor. Tek drop falan kesek ya abi. dört kişi alsak, dört kişi daha alsak efsane video çıkartacağız. Yakın mesafe. Bizonu çıkardım var, tara tara verdim. Ben tam o kulübenin içindeydim ha. O bölge var ya. Onun tam içine girdim adama sıkarken. Adam Allah'tan benim olduğum yeri söylemedi. Direkt benim yanıma gelse ben sıçtıydım. Ama ben affetmem yakın mesafe şimdi. Ay.
O kanka sen de dikkat edin. Direkt ben ba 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 basmıyorum zaten sakın.
Şimdi, şimdi bak birisi drop drop'a gidiyor.
Bir tane gel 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 gördüm. Alayım o taraftakini kanka.
Alsana alsana abi.
Kaçtı.
Aynen bir tane o daş var ve bana fena sıkıyor ha. Aa aldım onu. Goa goa. Goa goa.
Daha daha dur kaçıyor.
Gördüm. Nasıl düşmedi lan? Abi daha nasıl düşmedi lan?
Hangi dışarıda mı gitti?
Evet. Aynen diğer taş arkasına sakın, sakın salma.
Hangi hangi gitti o?
Şu taş. Bakayım. Aga be. İkisi de orada be. Arkadaşını kurtaracak yüz yüzde yüz.
Ben cover alıyorum, sen dikkat tamam mı?
Tamam.
Sen biraz daha hemen de darla.
Hangi taşa gidiyor? Of abi.
Bana da şu kıyafet dikkat sen bayılma.
Yine ölmedi ya. Kardeşim fena sıkıyor. Kanka aynen. Kanka sakın düşme be. Canlarını alacak. Çok güzel. Çok güzel. Kamuflajım al aynı.
Evet.
Ben şimdi diğerini alacağım bak. Diğer hala o taşın arkasında.
Orada mı?
Evet. Ve ben sana darlayayım da sen hallet. Sana bakıyor. Abi sen aydan bakıyorsun. Geçmiş olsun. O ay arkadan gelmiş ya. Of. Kanka arkada bir tane yatan var orospu çocuğu bir tane. Kanka arkamda yatıyor Aydın. Geçmiş olsun. Bank öldü. Buradan bizi yeter tamam. Aydın buraya gelecek misin? İmkansız. Kanka Aydın buraya gelebilirsin. Canım, canım çok az. Yatıyor zaten orospu orada bir yerde. Çok iyi. Aydın buraya gel be. Yatıyor lan biraz.
Hocam.
Yatıyor şimdi de bilmiyorum Aydın.
Ya yanılıyorum adam öyle.
Ne bileyim benim az beğen beğenemedim öyle. Daha da adam geldi. Burada dayı söyleyeceksin kafaya. Adam önünde. Kanka o adam aynen kadar girdi.
Attı.
Şu acaba kakar öyle kaç kar olsun. Üstü engaj kavra kavra. Abi meşik tek atar adam zaten. Öyle bir can bas. Daha adam orada adam kadar yatıyor. Gördün orada bak. Ha. Ay o adam, o adam bitir abi o adam şöyle arkasına gelmeden. Bitir bitir. Çok boşaltma bombayı ya.
Ha, yok, yok.
Bir kişi var mı orada?
Yok tek kişi.
Ama ikisi birini düştü herhalde ya. Bu videoyu at- atarım büyük ihtimalle ya.
Oğlum o bir, bilgisayar kapanmış. Senin nasıl?
Abi bak bak sen var ya sen. Lan oğlum ancak kaçarken sıkarsınız lan zaten. Oy. Kanka on kill. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. on kill ile bitirdim. Abimle beraber oynadık. bin yüz sarmal. Ama onun bedelini ödettim bunlara. Bakalım toplam kaç kill yapmışız. on iki kill ile bitirmişiz. Bence çok iyi bir maçtı. İzlediğiniz için, için teşekkür ederim.